Merhabalar, bu hafta Mersin Arkeoloji Müzesi'ni gezeceğiz. Sizlere iyi seyirler. Müzede toplam bin dört yüz otuz beş adet eser sergilenmektedir. Müzenin giriş katında zaman tünelinde bir yolculuk yapıyoruz. Zaman tünelinde tarihi bir yolculuk yaparken kronolojik sergi salonunda uygarlıkların her alanda nasıl geliştiğini ve neler yapabildiklerini izleme şansı buluyoruz. Şu anda Yumuktepe Hu Evi'ni görüyoruz. Hu evleri de ot, çalı ve çamur gibi malzemeler kullanarak yapılan bir ev. Yumuktepe'de Mersin kent içinde bulunan ve arkeolojik açıdan önemi olan bir yer.
Müzenin köşesinde böyle bir alan yapılmış. İçinde animasyonlar konulmuş balıklar ve aşağıda testiler var. Küçük küçük testiler. Hem böyle daha ayrıntılı bir şekilde görmüş oluyorsunuz. Bu yazıtın da ekrandan çevirisini yapabiliyorsunuz.
Burada Neolitik çağa ait tohumlar var. Üstündeki numaraları ekrana girip hangi tohum hangi ürüne ait bunu görebiliyorsunuz. Müzenin köşesinde böyle bir yer var. Kendiniz istediğiniz şekilde antik kenti keşfedebiliyorsunuz.
Bunun için çocuklarına oldu. Ama büyülenmiş tanımanızı ister. Her zaman kötü değil bu sürprizi. Sağım solum belli olmasa da özünde iyi biriydi. Mesela beklemedikleri anda yağmur rüzgarlarla doldurdu yelkenlerini sanatçı. Biri kazarken bir su birliği.
Müzenin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi ekranda tarihi yerleri seçiyorsunuz. Bu seçtiğiniz yerleri hem resim olarak hem de aşağıda maketi yapılmış, ışıklandırmalar da konulmuş. Hem daha ayrıntılı hem de daha net bir şekilde görmenize olanak sağlıyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.